Doktor Osman Gürer, Taşova'nın eskiden Darma, şimdi Ballıca köyünde doğmuşum. Bak bir anımı daha anlatayım size. Evdeyim, kış, Aralık sonu ya da Ocak ayları falandı diye hatırlıyorum. Gece saat 1:30 falan. Çatır çatır buz her taraf, çok soğuk. Bir de zil çaldı. Pencereden baktım aşağı, bir kadın, yanında bir erkek, kadının kucağında çocuk. Hayırdır dedim. Dediler doktor bey çocuk hasta. Alın yukarı getirin dedim. Yukarı geldiler. Her taraf kar ama köyler falan, yollar falan kapalı. Öyle bir zaman. Nasıl geldiniz buraya dedim ya bu saatte bu şeyde. Vallahi dedi adamın şeyiymiş o, adamın karısıydı herhalde. Tam hatırlayamıyorum. Karısı herhalde. Çocuk da oğlu. Dedi ki vallahi biz dedi Taşova'nın dağ köyleri var. Çarşamba'ya bağlı bir köy var da şimdi adını hatırlayamıyorum. Oradan Alparslan'a kadar dedi, yürüyerek geldik. Alparslan'dan bir traktör tuttuk. Traktör bizi buraya getirdi. Çocuğu muayene ettim. Reçetesini falan yazdım. Geri neyle gideceksiniz dedim. Traktörü bıraktı gitti. Vallahi bilmiyorum dedim de bir yerde oturacağız falan dedi. Gidecek yeriniz yok mu Taşova'da? Yok dedi. Hanıma dedim ki hemen misafir odasının sobasını yak dedim. Dolapta da bizim yemek vardı akşamdan kalan yemek. Onu da ısıt dedim. Açız dediler çünkü. Adama da hadi git ilaçları al gel dedim. İğnesini yapayım ben bari çocuğun. Yatak serdik. Gece yattılar. <laughs> İğnesini falan yaptım. Dedim ki ben sabah erken kalkıyorum. Muayeneye gidiyorum. Belki siz geç kalkarsınız. Kalkınca gidersiniz. Ben muayeneye gelirsiniz dedim. Neyse onlar da kalkmışlardı ben kalkıncaya kadar. Muayeneye geldi dedi ki <laughs> doktor bey borcumuz ne kadar dedi. Serbest çalışıyorum ben. Dedim ya bu parayla yapılır mı dedim. Borcum falan yok oğlum dedim. Çocuğa iyi bakın, ilaçlarını kullan deyip gönderdim. Hiç unutmadığım anlardan birisidir.
Evet, çok güzel bir an.
Bizim meslek ölmeyince bitmiyor yani. Doktorsunuz siz yani.
Hı hı.
Mesleği bıraksanız da doktorsunuz. Yani çalışmasanız da doktorsunuz zaten. Ben evde duramıyorum. Yani bir de yaşlıyız ya şimdi erken kalkıyorum ben sabah saat 6'da uyanıyorum ben. 7'de 7.30'da geliyorum muayeneye.
Hı hı.
Yapacak iş bulamadığımdan.
İşiniz hayatınız olmuş gibi aslında.
Artık tabii yani özdeşleşti benim yaşamım. Yaşam biçimim oldu doktorluk artık. Yaşam biçimim oldu. Beni en mutlu eden şey hastamın iyileşmesidir. Şuradan geçerken doktorum gelmiştim ya ben sana. Ağrılarım geçti biliyor musun? Allah senden razı olsun. İşte o yetiyor zaten bize. O mutlu ediyor zaten.
Evet.
Doktorluk çok özverili bir meslek. Diyorum ya ben aslında öğretmen olmak istiyordum ama tıpta tutunca doktor olduk. Mesleğimi sevdim ayrıca. Onu da söyleyeyim yani pişman değilim doktor olduğuma. Ben insanları çok seviyorum. İnsanları çok seviyorum. Hümanist birisiyim ben.
Hayvanları da çok seviyorum. Şimdi de hayvanları daha çok seviyorum yalnız. Onu da söyleyeyim bak.
Evet.
Hayvanları çok seviyorum. Hatta torunumun birine ben yaş günü mesaj çektim telefonla. Dedim ki, büyüyünce kızma, büyüyünce okursunuz bunu dedim. İnsanları sev, hayvanları sev. Gençleri çok seviyorum. Gençleri çok seviyorum. Siz bizim yerimizi siz alacaksınız biliyor musunuz?
Evet. Biz de.
Tüm gençlere de selam olsun.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Selam olsun.
Allah razı olsun.
Ülkemizi seveceğiz.
Evet.
Önce ülkemizi seveceğiz. Başka Türkiye yok biliyor musun?
Evet.
Ve bu ülkeyi de biz çok iyi duruma getireceğiz. Hani çağdaş uygarlık düzeyine kim ulaştıracak bu ülkeyi? Biz ulaştıracağız.
Hepimiz sorumluyuz.
Atatürk öyle demiş bize. Bize Atatürk'ün yolundan gidersek bir yere sapmadan doğru yolda oluruz diye düşünüyorum.
İnşallah. Evet.
Allah ondan çok çok razı olsun. Bize bak ne güzel.